Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Bakalım fincanınızda bugün neler çıkacak arkadaşlar. Bakalım bu fincanınızın içi arkadaşlar. Herkes gibi ben de gördüklerimi yorumluyorum arkadaşlar. Bakın siz de görüyorsunuz. Şurada bir kızı görüyorum bakın. Ailesinden birazcık ailesine sırt çevirmiş olabilir arkadaşlar. Duygu düşünceleriniz var. Bakın ailenizdekiler yani sizi anlamadığını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir şeylerden destek soracağım derken bakın size tam ters davrandıklarını, yani size destek olacağına birazcık böyle sert davrandıkları var arkadaşlar. Üzülüyorsunuz. Dört vakit içinde böyle bu aile, ailevi durum bakın sıkıntılardan arınıyor. Çok güzel yerlere ilerleyeceğiniz görünüyor arkadaşlar. Yani sanki böyle size davranarak böyle sizi kırmış olabilir. Sizin bir kötü olaydan da kurtarmış gibi gibi çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakınca arkadaşlar sanki böyle açık alan arkadaşlar. Bakın herkes her yerde böyle gezi, gezinti halinde gibi arkadaşlar. Ama siz burada yürürken de kendinizi o kadar böyle aceleci davranışınız var ki sanki böyle kiminle dileğim tuttuysa arkadaşlar. Bakın şurada uçak var. Sanki uçağı üstünde bir şey mi kaldı? Yani böyle bir şey mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bakın uçak var, gidiyorsunuz geliyorsunuz böyle koşturmacı. Giderken böyle bunu mu açık bıraktım? Şunu mu açık bıraktım? Arkadaşlar bu aralar kafanız çok böyle çok yorgun, yani kafanız karışık olarak çıkmış. Şurada bir erkeği görüyorum, gitar çalıyor. Karşısında da dinleyen bir kız var arkadaşlar. Bakın karşılıklı ikisi oturuyorlar. Bu ikisini de dinleyen şurada bir tilki görüyorum bakın. İkisinin bir arkadaşı olabilir. Yani sizin arkadaşınız olabilir. Karşıdaki arkadaşınızın arkadaşı olabilir. Böyle bakın dinliyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şöyle bakınca da arkadaşlar helihopunuz var. Bakın helihop gelmiş konmuş arkadaşlar. Şurada da bir iki hızlı gelen bir haberiniz var arkadaşlar. Bu haberi alır almaz bir yola hazırlık yapacaksınız. Bu yolculuk da kısa yolculuk sanki arkadaşlar. Böyle yürüme esnasında gibi gibi çıkmış. Şöyle bakınca arkadaşlar bakın aynı boyutta görüyor musunuz? Yan yana duran iki insan var. Sanki böyle arkadaşlar iki tane kısmetiniz yan yana arkadaşlar. Bunlar ikisi arkadaş da olabilir. İkisini de tanıyorsunuz arkadaşlar. Yani birisinin, birisinin görünüşü güzel olabilir. Birinin işi biraz yüksek olabilir. Böyle bir durum arkadaşlar. Böyle bir durum var. Ama düşünceli haliniz var. Siz de hangisini seçeceğinizi, hangisini bir karar vereceğinizi Bilemiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar yakın zamanlarda elinizden bir şey kaybettiniz. Yani elinizde fırsatı kaçırdınız arkadaşlar. Bu kolay olarak kaçırmadınız. Çünkü karşı tarafın sürekli böyle sizin gözünüze kötü gözükmesi için elinden geleni yapan karşıdaki bir cins başka biri varmış. Şu anda evlilik yüzüklerini takmış, evlenmiş de olabilir arkadaşlar ama bu insanın yeri size dönüşü var arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz böyle ok var arkadaşlar bakın. Yayın oku sizin elinizde arkadaşlar. Kendiniz ufak ufacıksınız ama yay oku ne kadar büyük ele almışsınız. Bakın şurada sizin elinizde arkadaşlar. Eninde sonunda bu insan yani evlenmiş de olabilir arkadaşlar. Eninde sonunda size geleceğini, yani en sonunda da aynı çatı altında bakın bir hayatınızı kur, kurduğunuz hayallerinizi gerçekleştireceğiniz çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakınca dört rakamı görüyorum. Şurada bakınca yanında da dört var arkadaşlar. A harfi var. Beklediğiniz önemli kararlar var. Şurada iki rakamı var arkadaşlar. İkinin altında C harfi görüyorum. R harfi var arkadaşlar. Şurada insan bir sureti var. Arkadaşlar birine birine benzetiyor olabilirsiniz. Şimdi hayatınızda birini aldıysanız geçmişinizde olan bir insana da benzetiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Boy olarak, post olarak, görünüm olarak benzetiyorsunuz arkadaşlar. Ama ki halbuki öyle olabilir. Benzerlik tarafları var. Şu andaki insanın kalbi çok temiz. Yani çok sizin kırmış bir insana benzettiğiniz görülmüş arkadaşlar. Ama bu insan öyle değil. Bakın sırt sırtasınız. Küçük bir şeyle. Şurada el var arkadaşlar. Şurada da ayak var. Yani bir şurada kafa var arkadaşlar. Böyle bir insan var ki yani her türlü ne yaparsanız yapın bir insanı yaranam, yararlanmıyorsunuz. Yani yararlanamıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyler yapıyorsunuz. Yani hiç beğenen bir tıpta değil. Böyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bakınca da bowling var arkadaşlar. Sanki birkaç tane bowling şeylerini görüyorum bakın. Böyle bowling oynayan biri de var bakın karşınızda. Bundan hoşlanıyorsunuz arkadaşlar. Sanki bu siz de olabilirsiniz. Birinden hoşlantınız var böyle bir oyun esnasında, böyle bir durum esnasında birinden bir hoşlantınız var arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şöyle bakınca da arkadaşlar yani ailenizden çok insan böyle bir sevgiliniz var. Karşıda böyle bir devam ettiği dostluğunuz var. Sevgili olduğunuz böyle bir durum. Ama bakın aileden iki insan sürekli size yani bu sana olmaz, bu olmaz sana oğlum ya da kızım. Yani sana düzgün başka biri olması lazım. Yani senin kıymetini bilmez. Yani yedirir, içirir, sen bunu şey yapamazsın diye sürekli bakın önünüze engeller koyan bir insan var. Ama arkadaşlar bunlar da sizin bu aralar bakın yalnız olduğunuzu, bu çok düşkünlüğe düştüğünüzü, yani demek bu insansız bakın karşınızdaki insansız yapamayacağınızı düşündü arkadaşlar. Düşünüyor olabilir. Bakın sizi destekleyecek. Arkadaşlar bu glavni daroga çıkmış. Bakın bu yol sizin.
Yani bu yol sizin yolunuz, yani yol açılmış arkadaşlar. Önceki yol sizin, yani siz yürüyebilirsiniz, sonra başkası. Görüyor musunuz? Böyle bir yol açılıyor yani, çünkü yolu açan da bu ailevi sorunlar bitiyor. Böyle bir durum var. Arkadaşlar bakın bu yoldan geçince de önünüzde bakın atla gelen, bakın atla elinde atın üzerinde olan bir insan var. Bu da güzel haberler getiriyor size, güzel bir iş teklifi olabilir, bir şeyler sunacak arkadaşlar. Şurada iki insan bakın konuşuyor yüz yüze ve kulak kulağa, yani biri duymasın diye arkadaşlar. Halbuki buradakiler de hepsi duyuyor gibi gibi. Yani isterseniz siz birine gizli de anlatın, öbürü, öbürüne anlatıyor olabilir. Böyle bir durum. Arkadaşlar şurada bir insan var. Bakın arkasına sanki odunları toplamış arkadaşlar. Sırtında odun taşıyan bir erkeğe de benziyor arkadaşlar. Bakın böyle bir durum var. Yani odun taşıması, yani sizin hakkınızda olumlu bir şeyler olacak arkadaşlar. Bereketler olacak. Bakın şurada beli böyle bükük haldasınız arkadaşlar. Çok kilolu değilsiniz. Ama kafanıza gelen bir sıkıntı sizi bu duruma düşürmüş. Yani ne yapacağına şaşkın, şaşırış, şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şuradaki adam da otun toplamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani size bir destekte bulunabilecek bu aile büyüklerinden otun berekettir arkadaşlar. Şurada da iki insan oturuyor ama ağız dalaşı yaşıyorlar sanki, bakın yan yana. Şurada oturan da ağız dalaşı yaşıyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakın biri de sırtını dönebilir bu arada. Yeni yeni birini böyle bilmeden kalbini kırabilirsiniz. Sırtını dönüyor ama arkadaşlar şurada bir el var bakın. Elin elin el böyle tutmuş, sanki bir şeyleri sunuyor. Sanki yüzük gibi. Şurada da karanfil arkadaşlar, bir hediye paketiniz var. Yani böyle bir sizin şaşıracak. Ya doğum gününüz yakınsa bakın doğum günü hediyesi de olabilir. Hem kutu hem de yanında gelen bir çiçeği görüyorum ben. Saksı çiçeğine benziyor arkadaşlar. Altında saksı var. Böyle bakın arkadaşlar, yukarı böyle sanki böyle bir yerde çal yaşıyorsunuz. Çok yükseklerde arkadaşlar. Tepe gibi çıkmış bakın. Ta bayraklı yere geçiş geliş var arkadaşlar. Buraya yani sanki zorluk yaşıyor olabilirsin. Evi, eviniz çok uzaklarda arkadaşlar. Böyle yüksekliklerdeyse böyle aşağı inerek çıkarak bayraklı yere geçiş gelişiniz, yani sabah saatlerinde geçiş dönüş size çok zor geliyor olabilir. Ama her şey meyvelerini toplayacaksınız arkadaşlar. Şurada arslanınız var, beyaz, bakın yürüyor. Beyaz arslan yükselmektir arkadaşlar. Bakın ayağınız dibinde de yengeç burcunda biri var arkadaşlar. Bakın yengeç burcundan birini hayatınıza yeni dahil edebilirsiniz.
Şurada da bakın yıldızınız parlıyor arkadaşlar. Yani beş kuyruklu yıldız çıkmış şurada. Küçük kayığınız var arkadaşlar. Kayık içinde bir kişi değilsiniz. İki kişi, yani denizin ortalarında yüzüyorsunuz. Bakın küçük kayık var arkadaşlar. Sanki böyle hayat, hayal alemi de olabilir arkadaşlar. Bir şeyler başlangıcı var. Şurada bir sürü harfleri görüyorum arkadaşlar. Yeni harfler çıkmış. Bakın bir sürü harfler var. Şöyle bakınca bakın. Hmm, R var arkadaşlar. Z var, B var, A var, V var arkadaşlar. Şurada da görüyor musunuz? Yani şurada da şöyle elini yüzüne örten bir insan var arkadaşlar. Bakın şurada güvercin var. Yani bir şeyler yaşadınız, böyle kırgınlıklar, dargınlıklar yaşadınız arkadaşlar. Bu insan da zaten size doğru gelmeye yollarını arıyor. M harfiyle başlıyor. Baş, baş harfi M ile. Açık alan arkadaşlar bakın. Açık alan sanki panda ağacı var. Panda ağacının altında da arkadaşlar binanın üzerinde panda ağacı çıkmış. Sanki burada da iki üç insan oturuyor. Bakın sizin hakkınızda konuşuyorlar. Şöyle bakınca üç rakamı görüyorum. Bakın üçün başında kuyruğu var sanki. Böyle bakınca bu öndeki on üç de olabilir. Bu da üçe benziyor aslında. üç sanki birbirine böyle üçlü vakitlerde birbirinden destek alabilirsiniz. Biri size elini uzatabilir, arkasından başka biri de size elini uzatacağı görülüyor arkadaşlar. Ay. Şurada da Aladdin'in çay, çaydanı çıkmış arkadaşlar. Çay damlanmış çayını sanki dakır dakır kaynıyor. Arkadaşlar hakkınızda vakır vakır olumsuz konuşan iki insan var. Bunlar kadın olarak çıkmış. Sizin yanınıza geliyor, böyle canını acımış gibi size şey davranışlar seyrediyor. Ama siz git sizin yanınızdan hemen uzaklaşınca böyle bir durum var arkadaşlar. Devlet dairesi de bakın bayraklı yere bakın o kadar sıraya duruyorsunuz ki bir sürü insan burada sıraya durmuş arkadaşlar. Sanki e, bakın beyaz bir şeyler bekliyor. Sanki evrak bekliyorsunuz. Uzun bir yolculuğa çıkacaksınız da bu evrak işlemleriniz var. altı aydır bunu beklediğiniz çıkmış altılı vakitlerden bu yana arkadaşlar bakın. Bir de bir, burada bir olumlu şey olacak. Şurada görüyor musunuz? Kazınız var sanki. Olumlu haber alacaksınız. Bakın parmağınızı yukarılara kaldırıp seviniyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi bir olay haber alacaksınız. Yani bu bayraklı yerde. Çünkü her bir insan bakın sıraya durmuş arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da iki üç insanı arkadaşlar bir araya getirmeye çalışıyorsun. Sanki üç kardeş üçü de birbirlerine küsler arkadaşlar. Küsler yani bu iki üç insanı bir araya getirerek barıştırayım ben bunlar diyorsunuz. Arkadaşlar herkes para parasız pulsuzken iyilermiş. Herkes para pulunu bulunca bakın bir yerlere gitti. Yani birbirine yardımda bulunmadığı da çıkmış arkadaşlar. Böyle Birine böyle sevindireceğiniz çıkmış arkadaşlar. Söylemeden bakın geçmişte tanıdığınız bir dostunuz da olabilir arkadaşlar bu insan. Genç yaşlarda sanki bir hastalık geçiriyor. Sanki yatıyor arkadaşlar. Sürekli evin içinde yattığı görülüyor bu insanı. Yani çok değil de çok istediği gibi değil ama size biz, siz buna birazcık birazcık bir para yollayarak da bunu şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Yani sürekli yatıyor, en azından alır yer. Şunu şey yapayım dediğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakın bunu sevindireceksin çünkü yatıyor aynı çatı altında arkadaşlar. Kısa zamanda sağlığına kavuşacak. Bu esmer tenlerde haf-, uzun, yani hafiften uzun bir insan bu. Çok yaşlı değil arkadaşlar. Bunu sevindireceğiniz çıkmış. Çok mutlu olacak. Kiminle dileklerim tuttuysa arkadaşlarım, dilekleriniz dileklerim olsun. Böyle bir durum var. Şurada da bakın Luna Park çıkmış arkadaşlar. Luna Park'ın içinde bakın herkes dolu dolu böyle sepet gibi bakın gezip oynuyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var ama böylesine bakınca da şey polis vagonu gibi arkadaşlar. Böyle hızlı tren vagonu gibi böyle uzun bir yolculuk çıkışınız da olabilir arkadaşlar. Şurada beklediğiniz evraklar sanki buraya doğru yürüyüşünüzde gösterebilir canlarım. Ağaçlı alan var arkadaşlar. Burada da top oynayan iki bebek var. Sanki bebelere gezdirirken siz de böyle bebekliğinizi yaşamış gibi olabilirsiniz. Kendinizi çok mutlu hissedebilirsiniz. Arkadaşlar bir şeyler, sıkıntılar yaşıyorsunuz ama ailenizden, annenizden, babanızdan, çoluğu çocuğunuzdan her şeyde sakladığınız görülüyor ama arkadaşlar bu ne zamana kadar saklayacaksınız? Beyaz timsahınız var arkadaşlar. Timsah gözyaşı tökerek yani hayatınızdan çıkardınız. Bir de yeriş dönüşe çalışabilir, dönmeye arkadaşlar böyle bir durum var. Şurada da bir kalp sıkıntıları, kırgınlıklar yaşıyorsunuz arkadaşlar. O kadar e, yemekten, içmekten kendinizi alamıyorsunuz ki canlarım. Birazcık daha sabredin. Her şey yoluna girir. Şurada tiş görüyorum. Beyaz böyle tiş çıkmış arkadaşlar sanki. E, tiş e, hastanelerinde böyle fotoğraflar oluyor ya, dişin ayağı var sanki. Böyle diş hekimine işiniz düşebilir. İki tane diş boşlukta olan yeri var bakın sanki. İki diş yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Bakalım tabağınızda ne var. Beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarıma da iyi ki varsınız arkadaşlar. Beğenip yorum yap yapıyorsunuz. Yorumlarınızı hepsini okuyorum arkadaşlar. İnşallah benden de size fayda geliyorsa arkadaşlar. Yani bir sıkıntınıza bir evvel Allah'tan da arkadaşlar, önce Allah'tan arkadaşlar. Yani birazcık da benim faydam oluyorsa ben de sizin hakkı, hakkınızı dua ediyorum. Siz de zaten dualarımdasınız, yazıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hızlı büyümemize sebep oluyorsunuz arkadaşlar. Mutluluk gözyaşlarınız var. Bakın iki üç tane gözyaş döktüğünüzü Arkadaşlar sıkıntılar sonunda bakın ay doğu, güne, güneş doğacak. Yani o kadar bakın şöyle allem kallem gibi yollar arkadaşlar. Sanki köy gibi arkadaşlar. Bakın çatı katlar, tek katlar yani. Böyle bir yere gidiş dönüşünüz var ama bakın şurada beş tane parmak izi, beş parmak izinin önünde üç kişi, dört kişi. Arkadaşlar burada sanki miras bir konular, miras konusundan çıkmış böyle çatışmalar olabilir. O çatışmalar yüzünden T harfi altmış yedi, altmış yedi rakam var arkadaşlar. altı yedi vakitlerde böyle bir durumlar yaşadınız. Hala da devam ettin. Bir araya gelemediğiniz kardeşleriniz olabilir arkadaşlar. Bir sağlık sıkıntısı var arkadaşlar. Onun arkasından gidip geçmiş olsun diyebilirsiniz. Bakın küskünlükler gidiyor. Şurada da bir sıkıntılardan arınacaksınız. Şurada bakın ne çok güzel bir köpek görüyorum arkadaşlar. Çok tatlı bir köpek görüyor musunuz? Yani sokaktan bir köpek bakabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Burada da bakın çok güzel bir kuş görüyorum. Sanki muhabbet kuşu gibi arkadaşlar. Bir başlangıç geliyor ama ayaklarınızı kendiniz frenliyorsunuz ama çok güzel, çok mutlu. Bakın iki insan birbirinize zaten yakışıyorsunuz. Bir şans verin diyorum. Kendi kendinize böyle tutmayın diyorum arkadaşlar. Şurada gizliden gizliye sizi takip eden insan var. Siz de onu takip etmemiş gibi yapıyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir açıklama var canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Şurada da iki tane yüz var arkadaşlar. Bakın sanki birini koynuna girmişsiniz. Sarılıyorsunuz. Küskünlükler, dargınlıklar bitiyor canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.